Ne yapıyorsun sen Zeki?
Hiç saklama Eylül. Kutsal Usta beni işten kovacak. Önlüğümü ve başlığımı kendisine tertemiz teslim etmek için buradayım.
Kimsenin seni kovduğu falan yok. Babam istifa etti.
Ne? İstifa mı?
Evet Zeki, istifa. Artık o bu mutfağın şefi değil.
E ne olacak? Kim şef olacak?
Sanırım buna en yakın kişi sensin.
Ne?
Alo, mutfak mı?
Evet Kadim Bey.
Zeki sen misin?
Evet Kadim Bey benim.
Kutsal Usta gelmedi mi?
Hayır gelmedi. İstifa etmiş ya.
Tamam Zeki, dinle beni. Bak, Fransız İş Konseyi diye bir grup geliyormuş. Beni Aa. sakın mahcup etmeyin, tamam mı?
Ne? Şey tabii tabii. Tabii hallederiz biz, merak etmeyin.
Tamam.
Fransız İş Konseyi diye bir grup geliyormuş. Beni mahcup etmeyin diyor. Of.
İyi günler. İş ilanı için aramıştım.
Bulduk beyefendi.
Peki, iyi günler o zaman. Kaldık mı baş başa güzellerim? Kaldık mı yıllar sonra yalnız biz bize? E, ne yapacağım ben şimdi? Alışkanlıklarımı nasıl unutacağım? Ee, biraz da iş size düşüyor artık. Ne de olsa benim arkadaşlarım artık sizsiniz.
Of of. Günaydın.
Al buyur.
Günaydın ağam.
Günaydın Ömer kardeş. Ne o? Ağrın devam mı ediyor? Hastaneye gidek mi?
Yok yok, iyiyim, iyileşirim. Acı patlıcanı kırağı çalmaz.
Ne?
Ha.
Ah.
Bu senin kan kardeşin nasıl bir insandır kadı?
Vallahi ben çocukluğunu bileyim. Sonra biz Adana'ya göçtük. O zamanlar iyiydi. Hadi kalk ölüme gidiyor desen gelirdi. Onun babası da benim babam da çok dövdü bizi ama biz fırsat bulunca hemen birbirimizin yanında alırdık soluğu.
Buyur abi.
Hayırdır Ömer kardeş? Sen niye sordun Seyfo'yu?
Dün Ballı'a arkasından adam yolladı ya. Pek güvenmiyor herhal.
Sen Ballı'nın bu işi bilmediğine inandın. Ben derim inanmamak lazım. Ne diyeceğimize karar verek hemen.
Acık bekleyik. Bakalım Ballı ne edecek. Olmadı bakarık başımızın çaresine. Düşmanımızın kim olduğunu biliyik en azından.
Ballı'dan da hesap sorarık he mi? Esat dayının vebalı üzerimizde kalmasın.
Al gel Hidayet'i diye yolladım bunu. Arkasından da Zeynel'i.
Kahveler hazır.
Sağ olasın.
Buyurun. Afiyet olsun.
Nur Hanım, bize birazcık müsaade etsen.
Neden? Gizli saklı bir şey var.
Bir iki iş konuşacak.
Çocuk kandırıyorsun sanki vallahi. Polisler götürmüş arabayı diyorsun ama ben inanmadım. Hani kavga gürültü olmayacaktı daha? Sakin olacaktı hayatımız hani? Yine garip bir şeyler oluyor. Bak Nezir abi, tamam otel olmadı ama başka bir iş bulsak. Ya gece yarıları kapıda gözüm telefonda olmazsa?
Ya Nur Hanım, beş dakika müsaade et bize, bunları sonra konuşuruz. Haydi.
Efendim Meryem. İyiyiz iyiyiz, siz nasılsınız?
Hidayet'i görmüş ama bulamadım diye geldi. Bu bu iş karıştırıyor ama.
Ben de sordum soruşturdum. Dün daha ortalardaymış idi o. Görüp konuşan var.
İnşallah katil etmezler beni. Hı.
Tamam canım tamam. Geleceğim tamam. Çok öpüyorum sizi. Selamlar. Vallahi ben akşam Ezo'lara gideceğim.
Hayırdır?
Hayırdır hayır. Ezo evleniyormuş. Hı?
Merhaba Mehmet Usta. Kolay gelsin.
Oo Kadim Bey hoş geldin.
Ezo yok mu?
Var var içerideler. Ezo.
Aa, Kadim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Meryem. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol. İyiyim, iyiyim.
Bak bak nasıl da uzatıyor kafayı. Ben sana mı seslendim?
Aman geliyor Ezo da. Ezo! Hah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Usta Ezo'ya bir iki saat izin verir misin?
Niye?
Gelinlikçiye.
Gelinlik mi giyeceğim?
İstemez misin?
Ama niye istemeyecek? Ne olacaktı, fistanla mı gelin olacaksın?
İzin var mı usta?
Aman benim iznim ne olacak canım? Siz zaten halletmişsiniz her bir şeyi.
Ay bu da kendini kız babası sanıyor herhal.
Ezo benim kızım değil mi?
Oo vay Mehmet Usta. Ne olacak canım? Çikolata yok hazırda ama şimdi Meryem şuradan bir kutu tatlı hazırlar. Yeniden içeri girer. İsterim kızı senden. <laughs>
Şaka yaptım şaka, hadi be. Hem gerek yok, verdim gitti. Hadi Ezo, bekletme Kadim Bey'i.
Geldim. Hadi.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Hayırlısıyla evde kalmış bir kız kurusu sana bulaydık usta. Hem sevabı girerdik. Bak herkesin kısmeti açılıyor.
Arkadaşlar, yemek yapmak alenade bir iş değildir. Gustonuzu konuşturacaksınız. Neyinizi konuşturacakmışsınız? Gusto. Eğer işinizi bir aşkla yaparsanız benim geldiğim yere gelmeniz tabii benim kadar çabuk olmaz ama imkansız değil. Bakın, iyi bir damak panikle yapılan yemeğin kötülüğünü anlar. Unutmayın. Daha sonra yapacağımı...
Zeki, siparişler yandık. Sekiz soğanlı peynir çorbası, altı garbür çorbası, dört körili şalgam çorbası.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Herkes ratotil alıyor. Yarısı kalamar bisken, yarısı bulanger patates alıyor. Ana yemek olarak dört konyaklı mantarlı stroganoff, üç karidesli volovan, beş körili kuzu yahni ve altı tane de roquefortlu bonfile var. Bir de tatlı olarak da...
Yeter. Yeter!
Var.
Eylül, nasıl yapacağız? Ne yapacağız? Hiçbirini hatırlamıyorum.
İşte Ezo da muradına eriyor.
İnşallah inşallah. Ama çok acele etmiyorlar mı?
Vallahi.
Tamam canım. Ben bir şey demeyeyim Nur Hanım. Bahane. Yani ben ikisi de mutlu olsun isterim. Darısı bizim başımıza. Bizim de gerçek bir yuva kurmamızın zamanı geçiyor bile Nur Hanım. Bak başımızın tantanasından bir düğün edemeyik ya Nezir. Baksana. Elin oğlu bizden evvel bastı nikahı.
Sen bir her şeyi yoluna yordamına koy. Evleniriz vallahi. Kaçmıyoruz ya.
Ağam. Ağam.
Heh.
Hidayet yokmuş ağam ortalıkta. Dükkanında, evinde, hiçbir yerde yokmuş.
Sen o Seyfo'yu bir çağır bakayım.
Baş üstüne ağam.
Nur Hanım. Haydi sen de tebriğe git. Benim acık işim var.
Tamam tamam. Tamam gidiyorum. E sen ne edeceksin?
Var biraz işlerim haydi. Çocuklar sizi bıraksın haydi.
İyi peki.
Ne edeceksin?
Muhatabımız Seyfo'dur neticede.
Bekir'e söyle. Bu boy olacak etekler, tamam mı?
Tamam efendim.
Heh. Aa! Kadim!
Merhaba Cemal. Nasılsın?
Ee, gelin hanım nerede?
Ee, Ezo, nişanlım.
E senin bahsettiğin modacı nerede?
Ee, Cemal Ketenci.
Ay kusura bakma kız. Yani daha önce karşılaşmayınca tabii. Ay ne güzel gözlerin varmış senin öyle.
Sağ olasın.
Geçin şöyle, geçin geçin. Hmm. Landım. Fransız tarzı drape kesimi, öyle söyleyeyim yani.
Ne?
Drape diyorum ayol, drape. Şekerim bak, böyle göğüsleri iri tutmadan beli ince gösteren bir kesimdir drape.
Ay biz hiçbir şey bilmeden büyüyüp gitmişik ha. Gelinlik gelinliktir diye biliydik. Bizim köy kızlarının yarısı aynı gelinliği kiralar.
<laughs> Ay, ay Kadim çok şakacı bir kız bu ayol. Ama şekerim, gelinlik kişiye özel olmalıdır. Penye tişört almıyorsun ki. Bak bu baktığında çok güzel bir model. Avusturya'dan gelen baget taşlarla işlenmiş bir model. İstersen hakiki de yaparız hepsini. <laughs> Bir de bak, bir de şöyle. Derin göğüs dekolteli bir model var. Eteğin kabarıklığı falan çok özel bu. Şu derin dekolte senin göğüslerinin güzelliğini çok güzel ortaya çıkartır.
Kim giyecek bunu ondan sonra? Ne öyle kumaş yetmemiş gibi. Ben giymem bunu.
Aa niye öyle diyorsun şekerim? Çok seçkin olur sizin davetlileriniz. Bütün sosyete magazin oraya akacak. Fena mı olur? Şöyle bir dillere destan Cemal Ketenci gelinliği olsa üstünde. Şöyle kuğu gibi süzülsen bir kuğu gibi.
Yok ben istemem öyle destan mestan. Şunun yakası acı kapa...
Çık çık. Kız öyle çok varoş olur.
Ya aslında Cemal ben...
Aa hayatta gelinliğime böyle yaptırmam. Hem bana bak, senin ne işin var burada? Senin burada olmaman lazım. Damat gelinlik seçmeye mi gelirmiş?
Ee.
Uğuru kaçar ayol. <laughs>
Aa! Delinin zoruna bak be. Sabredem dedim sabredem dedim ama burama kadar geldi. Sen mi giyeceksin kardeşim, ben giyeceğim. Ben nasıl istiysem öyle olacak.
Vermiyorum sana gelinlik melinlik. Sinerji meselesi. Elektrik meselesi.
Belli, sende kaçak var zaten.
Hadi güle güle. Bana bak, senin burcun ne?
Kova.
Ah anlamıştım zaten. Hadi al. Aa. Aa, köylü müdür nedir? Hmm.
Hadi mantarlar hazır değil mi? Kutsal usta aşkına. Kendim yaptım diye demiyorum. Tam kıvamında. Hadi Burak Ödel'in havuçlarını getirin. Stroganoff hazırlamaya başlayın.
Başarıyoruz galiba ha Zeki?
Başka ne olabilirdi ki? Kutsal ustanın çırağıyım ben.
Ha yani tek başına yaptın sen bunları.
Yani biz demek istedim.
Ha.
Yani biz. Hepimiz. Sen, ben, onlar, biz. Hepimiz kutsal ustayız Eylül. Biz hepimiz kutsal ustayız.
Allah'ım ya.
Hı hı.
Hadi acele edin hadi.